Hezarfen Ahmet Çelebi. İstanbul'da Ahmet Çelebi adında biri yaşarmış. Ahmet Efendi, hayal eden meraklı bir kişiymiş. Ahmet Efendi'nin bir adı da Hezarfen'miş. Hezarfen, o zamanlarda kullanılan ve çok bilen anlamına gelen bir sözcükmüş. Yaşadığı dünyayı merak eden, bununla yetinmeyip sorgulayan, öğrenen kişiye olsa olsa çok bilen anlamına gelen böylesi bir ad yaraşır, öyle değil mi? İşte merak etmekle yetinmeyip araştırıp öğrenen bizim Ahmet Efendi'ye Hezarfen adının takılmasının öyküsü böyle. Ne var ki asıl öykümüz daha yeni başlıyor. İnsanoğlu uçamaz mı? Öykümüzün başında söyledik. Hezarfen Ahmet Efendi meraklı bir kişidir dedik. İnsan meraklı olur da başını gökyüzüne çevirmez mi? Gündüzleri dünyamızı ışıtan, alabildiğine aydınlatan güneşe bakmaz mı? Geceleri yıldızları, o kocaman dolunayı merakla izlemez mi? Elbette bakar, elbette izler. Dahası bakıp izlemekle de yetinmez, bu yıldızların aslı esası nedir, halleri nicedir diye sorar. Bizim Ahmet Efendi de sorarmış. Ne var ki ayın, yıldızların sırrına ulaşmak için zaman daha çok erken. Henüz uzaya gönderilecek füze ya da benzeri araçlar icat edilmemiş o zamanlarda. Ay'a gitmek, hele ki üstünde yürümek yalnızca tatlı bir düşmüş o günlerde. Gökbilim denilen bilim dalı yeni yeni gelişmekteymiş. Konusunu gökyüzü cisimlerinden, gezegenlerden alan bilim dalı günümüzde nasıl da yol kat etti aslında. İnsanoğlu uzayın bilinmeyen sırlarını bir bir açığa çıkarıyor şimdilerde. Ya Ahmet Efendi ne yapıyormuş o zamanlarda dersiniz? Şu kuşlar nasıl olup da uçarlar acep diye soruyormuş kendi kendine. Kuşların bir çift kanadı olduğu herkesin bildiği bir gerçek. Buradaki herkes dediğimizde insanoğlu elbette. Yani uçmanın sırrı kanatlarda gizliyse bunu da yalnızca insanoğlu biliyor. Her bilinmeyen gibi bu sırrın da bir yanıtı olmalı. Sonuçta kuşlar becerebildiğine göre bizler de sırtımıza bir çift kanat takıp uçabilmeliyiz, öyle değil mi?
İnsana nasıl da inandırıcı geliyor. Heyecan verici bir düşünce ama yalnızca bir düşünce olarak kalması büyük haksızlık. Uçmak da koca bir bilim. Bunun için okumak, araştırmak, yeni yeni sorular sormak gerekiyor. Bilimin de güzelliği burada saklı. Her yeni öğrenilen bilgi insanı bir başka bilinmezle buluşturuyor. Hadi gelsin şimdi yeni kitaplar, yeni sorular, yeni bulgular. İnsanoğlu da kuşlar gibi uçamaz mı sanki? Hezarfen Ahmet Efendi aklını kurcalayan bu soruya mutlaka bir yanıt bulmak niyetindeymiş. Yani ne yapıp edecek, çabaları ve araştırmalarıyla kuş gibi uçmayı becerecekmiş. Anlaşılan bizimki meraklı olduğu kadar da inatçı biri. Ne dersiniz? Şöyle düşünüyormuş Hezarfen Ahmet. Kuşların kanatları varsa insanın da aklı var. İnsan aklı gerekiyorsa bir çift kanadın da hakkından gelir. İnsanoğlu istemeye görsün. Kuşlar gibi uçabilir. Kayıkçı Halil. Hezarfen Ahmet'in bir de çocukluk arkadaşı varmış. Kayıkçı Halil. Halil Efendi kayığıyla balığa çıkar, kimi zaman da kentin iki yakasını birbirinden ayıran denizde insanları karşıdan karşıya geçirirmiş. Bu arada öykümüzün güzeller güzeli bir dünya kenti olan İstanbul'da geçtiğini belirtelim. Hadi kayığım Üsküdar'a kalkıyor efendiler, hanımefendiler diye seslenirmiş yolculara kayıkçı Halil. Kayığına yolcuları aldıktan sonra da asılırmış kürekleri. Kürekler boğazın lacivert sularında bata çıka ilerlerken Halil'in de yanakları şişer, alnı terlermiş. Hayat kolay değil. Kayıkçı Halil, akşam olup da kayığını akşam iskeleye bağlayınca soluğu çocukluk arkadaşı Ahmet'in yanında alırmış. "Kolay gelsin Hezarfen" diye seslenirmiş Halil arkadaşına. Öyle ya, Ahmet'e ne zaman uğrasa onu hep kağıtların arasına gömülmüş hesap yaparken, not tutarken görüyormuş çünkü. "Gel bakalım Halil" diye karşılarmış Ahmet arkadaşını. Tüy kalemini masaya bırakır, yorgun gözlerini kırpıştırarak akşam alacasında arkadaşını görmeye çalışırmış. O gün kayıkçı Halil her zaman yaptığı gibi yine arkadaşına uğramış. Balıkçı dostlarından aldığı habere göre boğazda balık akını varmış. Belki sevgili arkadaşımı da kandırırım, birlikte balık tutmaya çıkarız diye geçiriyormuş aklından. Bu hevesle de kapısına varmış Ahmet'in. Kapıdaki zili çıngır çıngır öttürmüş. Bir yandan da her seferinde yaptığı gibi "Kolay gelsin Hezarfen" diye seslenmiş.
"Kapı açık" diye bağırmış Ahmet içeriden. Arkadaşını evine buyur etmiş. Kayıkçı Halil, ahşap evin tahtalarını gıcırdatarak salona geçmiş. Geçmiş ya, gördükleri karşısında az daha küçük dilini yutacakmış. Şunca zamandır arkadaşlık yaptığı kişiyi sırtına bağladığı bir çift koca kanatla görür de kim şaşırmaz? Hezarfen diye kekelemiş kayıkçı Halil. İyi misin arkadaşım? Bir şeyim yok, merak etme. Şu kanatlar sırtıma iyi oturacak mı diye bakıyordum demiş Ahmet. Sanki çok sıradan bir şeyden söz edermiş gibi konuşuyormuş. Kanatlar mı diye mırıldanmış kayıkçı Halil. İyi de ne işe yarayacak bunlar? Uçmaya yarayacak elbette diye gülümsemiş Ahmet. Hesaplarım beni yanıltmazsa çok yakın bir zamanda uçacağım Halil kardeş. Kuş gibi uçacağım. Uçacak mısın? Diye çığlık atmış kayıkçı Halil. Ahmet arkadaşının şaşkın haline yalnızca gülümsemiş. Merak etme, uçtuğumda kuşlar gibi gitmeyeceğim. Dönüp dolaşıp yine buraya, evime geleceğim demiş Ahmet. Sonra da arkadaşının meraklı bakışları arasında sırtındaki kanatları özenle çıkarmış. Kocaman kanatları büyük ahşap masanın üzerine yerleştirmiş. Kafasını kaşımış, gözlerini kısmış. Kıpır kıpır eden dudaklarına bakılacak olursa kendi kendine konuşuyormuş bir yandan da. Ah Hezarfen kardeşim diye içini çekmiş kayıkçı Halil. Hoş geldin Halil diye gülümsemiş Ahmet. Hoş geldim öyle mi? Çoktandır burada olduğumu unuttuğuna göre kafan pek meşgul demiş kayıkçı Halil. İyisi mi ben geldiğim gibi gideyim. Kusura bakma Halil kardeşim, şu kanatlarla ilgili çizimleri bir daha gözden geçirmeliyim demiş Ahmet. Ben de balığa tek başıma çıkarım artık. Anladım. Birlikte balığa çıkalım diyecektin değil mi? Öyleydi ama seni gördükten sonra kararım değişti. Kararın mı değişti? Bundan böyle seninle denize açılmak hayal Hezarfen kardeş. Gidiyorsun demek. Gidiyorum. Bulutların üstüne çıkmaya niyetlendiğim gün yeniden uğrarım sana. Böyle söyleyen kayıkçı Halil sessizce uzaklaşmış Ahmet'in yanından ama kayıkhaneye doğru yürürken bir yandan da sevgili arkadaşını düşünüyormuş.
Ah diyormuş kendi kendine. Bizimki hepten çıldırmış olmalı. Şimdi de uçacağım diye tutturdu demek. Bugüne kadar yapıp ettiklerine kimseler ses çıkarmadı. Çünkü zararsız çalışmalardı hepsi. Ancak uçmaya kalkışmak öyle mi ya? Benim çılgın arkadaşım aklına koyduğunu yapar mı yapar. Bundan böyle uykularımız kaçacak demektir. Ona bir şey olacak diye her an diken üstünde olacağız anlaşılan. Kayıkçı Halil kendi kendine böyle söylene dursun, Ahmet onu çoktan unutmuş bile. Şimdi yalnızca rüzgara karşı koyacak, yer çekimine dur diyecek kanatları varmış aklında. Sonunda yeniden kağıtlarına eğilmiş. Hesaplarını bir kez daha gözden geçirmeye başlamış.